Merhaba arkadaşlar. Verilen 3 tane pulu şu sıraya taşımaya çalışacağız. Şunun için yapacağımız hamlelere A, A ve A diyelim. Bunun için yapacağımız hamlelere B, B diyelim. Şunun için C, C, C. Yani hamlelerim A, A, A hamlesi, C, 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 bir de B, B. Burada hamleler kendi arasında yer değiştirebilir. Yani bir tane A, daha sonra B, daha sonra C yapabilirim. Bu şekilde devam edebilirim. Yani burada tekrarlı bir permütasyon vardır. O da 8 faktöriyel bölü. 3 tane A için 3 faktöriyel, 3 tane C için 3 faktöriyel, 2 tane B için 2 faktöriyel. 8 faktöriyel açalım. 8, 7, 6, 5, 4, 3 faktöriyel. 3 faktöriyel, 3 faktöriyel, 2 faktöriyel. 3 faktöriyeller gitsin. 3 faktöriyel 6 demek. 4'ü de 2'ye bölersek 2. 2 çarpı 5 10. 10 ile 7'yi çarparsak 70. 70 ile 8'i çarparsak 560. Cevabımız E seçeneğidir. İyi çalışmalar.